Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte yıl olmuş iki bin yirmi üç. Az kaldı, iki ay kaldı ama olsun, biz bu videoyu iki bin yirmi üç yerine sayabiliriz. Yıl olmuş iki bin yirmi üç ve yıllar yıllar sonra hiç kimsenin artık yapmayı bıraktığı o içerik, Fatih olup lobilere girmek. Evet, kesinlikle hiç çekilmemiş bir içerik. Çok uzun zamandır çekilmiyor. Ben çekmedim falan filan tabi. Aynen Ferdi kendi kandır. Neyse, bugün sizinle birlikte hiç yapmadığımız bir şey olan, yani ben T S on ikide mi S on beşte mi ne yaptıydım böyle bir içerik. Yani bayağı oldu, biz diyelim buna yıl iki bin yirmi üç. Yıl olmuş iki bin yirmi üç. Bakalım Fatih olup lobilere girdiğimizde tepki gösterebilen var mı derken, vallahi telefon tepki gösterdi, dedi kardeşim dur yapma, ben yüreğim kaldırmaz dedi falan, böyle bir gönderme yaptı herhalde telefon ama halledeceğiz. Bakalım bugün sizinle birlikte lobilere gireceğiz. Fatih olup başımıza neler gelecek bilmiyorum ama sizinle birlikte göreceğiz. Tabi lobilere girerken de birazcık bir parlak girmemiz lazım. Yani parlaktan kastım siz anladınız diye düşünüyorum. O zaman hızlı bir şekilde girelim. Siz oradan bakınca diyorsunuz ki Ferdi bu parlak değil. Ya şimdi böyle yaparım da sizin gözünüzü alır. Almasın diye. Ama siz bilirsiniz. Peki öyle olsun. Abi şuradan. Aha Maya diye biri. Gir bakayım. Yok abi, direkt kızlara giriyorlar. Bas bas bas. Aha girdim. Vallahi girdim. Öf, Fatih efekti misin be? E attı lan.
Zor!
Ayıp kardeşim, ayıp. Bas bas bas, hepsine bas.
Bilmiyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oyun oynuyoruz mu kanki?
Oynayalım kanki.
Olur. Hiç tepki sıfır böyle. Oyun oynayalım mı kanki? Oynayalım kanki.
Hello.
Hello.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Güzel.
Uçağın kalkıyor Melih.
Bak bir şey diyeyim mi? Bence elimde bir eksiklik var. Elimdeki silah maskara olması lazım abi. Hani güzel durur. Şu da güzel durur da. Maskara daha güzel. Milletin ayaklarından ışık çıkıyor abi. Benimkilerden de çıksın. Benim ayağım ayak değil mi?
Ne diyor bu?
Oha Fatih.
Beklediğim şey soru bu değildi.
Nasıl bir soru bekliyordun ki?
Hella sıkıldım oğlum saatten beri otur otur nereye kadar?
Hayat yordu be usta.
Ne haber, nasılsınız? Ses gelmiyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nerelisiniz? Yaş kaç?
Evet, T C'mi de vereyim mi?
Yok, T C'yi verme, sadece ad soyad yeterli galiba.
Ad, soyad, şehir, yaş. Yani onları verdikten sonra doğum günü, T C hepsini verelim bence.
Alo Ferdi abi.
Alo efendim, buyurun.
Abi sen Ferdi misin?
Bilmem Ferdi miyim?
Abi <laughs> oysan şu an çok ilginç bir şey olur.
E, değilsem ne olur?
Değilsen de bir şey olmaz. Sadece e, şanssızlık olur da bir şey demem.
Heh. Yani denk geldiysen şanslısın, denk gelmediysen şanssızsın, öyle mi?
Evet, niye ki? Kötü bir şeyim. Kötü bir şey mi?
Yo, kötü bir şey değil.
Abi sensin o.
Yani olabilir, yerlerde sürünen, yılan yapan birisi diyelim. Hocam bayraklar ölmüş ölmüş. Eskiden var ya şu bayraklara girince herkes mikrofon açardı, çıldırırdı falan filan, bir ton şey olurdu. Kimse yok. Ya bir tane tanıdık geldi şansa. Devam.
Oğlum bu ne lan, yanıp yanıp duruyor.
Alevlerden kıyafet yaptım, nasıl abi?
Çok güzel. Ay, ay. Mustang, Charger.
Araba mük ya. Yakıyor böyle.
Araba mük.
Bir tur vereyim mi?
Aynen. Sen bana bir tür araba atsana lan bir tane. Popülerlik kasıyorum zaten.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Eyda sen nasılsın?
Aleyküm.
Aleykümselam.
Get ready.
Oda kartın var mı abi?
Ne var mı?
Oda kartın.
Var.
Oynayalım abi bir, bir kere. M yirmi dört.
M yirmi dört.
Evet.
Niye oynayacağız?
Eyle.
Öylesine.
He.
Emin misin? Son kararın mı?
He. Arkadaş ekle.
He.
Arkadaş isteki gönder. Arkadaş isteki gönder.
Tamam. Kabul ediyorum. Şimdi biz seninle yirmi dört oynayacağız değil mi?
Ettin. M yirmi dört he.
He. Ay ay. Ferdi V S atıyordu tabi efendim. Hayır şimdi. Durduk yere niye V S atıyoruz onu da anlamadım. Hadi atalım. Ne olacaksa olsun. Zaten M dörtte kötüyüm, çaktırmayın. M dört olsa alırdım da dur bakalım. yirmi dört no bir misin be Ferdi? Bak şimdi karşıdaki on beş F P S sıkıyor abi, bana tak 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 vuruyor, hadi bakayım. Ya A K almış hocam.
The blue team has scored for the red team.
O ne? O A K ne? O A K ne kardeşim?
Clear!
Efendim?
Ha, kaskını versene hele.
Kaskımı mı vereyim?
He.
Ne yapacaksın?
Ağzındaki ağzındaki.
Kıyafeti.
Heh.
Ne oldu şimdi?
Bir de
<laughs> Ehe, başka? Tamam. Vay, kaymalı diyorsun. Eskilerden.
O ne? O ne?
O ne öyle ya? O ne öyle ya? Hop. Acıdı. Oğlum ben hadi kolsuzum, en son milattan önce ambarda V S attım sen. <laughs> Çıldırıyor zaten, dur tabii açık kalsın.
Expired!
Ne yapıyorsun? Watch out. Dur şunu yirmi dördünü alayım.
Reloading!
Kral.
Enemy down! Cover me! Killing spree for the blue team!
Ya hayır. Tamam, başaramadık, başaramadık, sakin ol. Yemedi. Çıldırıyor. Gel buraya, gel gel. Gel.
Target down!
Oğlum nasıl lan, nasıl? Kanka ne yapıyor? Ah be. Ya istediğimde
Cover me!
kör oluyoruz. <laughs> Acıdı.
Nice shot! Dead! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Half of the match is over, and the red team.
Of, acıdı.
Me down!
Dur azıcık beni vursun ya. Ya bomba mı atıyorsun cidden, sen manyak mısın?
Nice shot!
Watch out!
Expired!
Kayma kayma, çimen kalmadı.
Abi bu hileci gibi ha.
He tabi canım, hileyim aynen aynen, gel hile kesin hile.
Reloading! Cover me!
Abi mermi değiştirelim mi?
Kill!
Abi sen hile ya بحياة الله hile.
Ne diyor la, <laughs> anlamıyorum.
Nice shot!
Bana bence feci sövüyor şu an.
The blue team is in the lead.
Red team is in the lead.
Hile hile kesin hile.
I got supplies.
Koruması var.
Clear!
He.
Reloading!
Kaldım bana.
No mercy! Expired!
Hile hile kesin hile.
Kill!
Watch out!
Bırak falan.
Bırak bırak falan diyor biri. Ya tek yemeliydi ya.
No mercy!
Mark the location.
وين işte أمك؟
Cover me!
Hayır bir de var ya, çaktırmadan yelek alıyor ha.
Target down!
Ne oldu?
Reload! Killed!
أمك دي.
Baktı olmuyor, M dörde geçti.
Clear!
Bak ya bak.
Reloading! Killing spree for the blue team! The blue team leads with thirty seconds left.
Ee, söylemek istediğin sözlerin var mı?
Yo, on numara oynuyor.
Hi- hile açıktı da o yüzden ya.
Uuu. Abi, abi hileni, hileni nasıl yapıyorsun?
Hileyi mi?
Ha.
Telefonu uçak moduna alıyorsun, hile oluyorsun.
Çok iyi. Tamam. Yine daha var mı? Ya bak, e, baba yani.
Ne?
Yine var mı? Bu mumyan var mı mumyan? Mumya.
Mumyam yok ya.
Firavun.
O da yok. Ben fakirim. Ya aslında benim bu videoda amacım şeydi böyle, ne bileyim belki birkaç kişi şaşıran falan filan çıkardım ama yani ne bileyim. Bilmiyorum artık lobiler sanırım eskisi gibi değil. Zaten eskisi gibi olmadığını biliyorum da hani şansımı bir deneyim dedim. Belki yıllar sonra Fatih görüp şaşıran vardır diye bir düşündüm ama yokmuş. Neyse en azından birine uçak modu açmayı öğrettik. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki P U B G oyununda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.